Trabzontv izleyicileri merhaba. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu Trabzon İl Müdürü Erdem Akbay ile birlikteyiz. Erdem Bey, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, hoş geldiniz.
Ee, Sosyal Güvenlik Kurumu'na borçlu olan vatandaşların yapılandırdıkları borçlarını ödeme süreleri hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet, öncelikli olarak tüm kıymetli izleyicilerimizi şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyorum. Bu vesileyle kurumumuzun bu uygulamalarını vatandaşlarımıza iletebilmek üzere bu ortam oluşturduğunuz için de şahsınız nezdinde tüm camianız, camianıza şükranlarımı sunuyorum. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı yasa, kanunla yapılandırılan borçlarımızda işverenlerimiz peşin ya da taksitli ödeme seçeneklerini tercih etmişlerdi. Peşin tercihini yapmış olmakla beraber otuz on bir iki bin yirmi bir tarihine kadar ki ödeme süremiz böyleydi. İlk taksit ve peşin ödeme süremiz böyleydi. Bu tarihe kadar borçlarını ödeyememiş olan işverenlerimiz için bir kolaylık daha sunmaktayız. Bir fırsat daha sunmaktayız. Bu da şöyle ki bu tarihe kadar borçlarını ödeyememiş olan işverenlerimiz gecikme zammı ile birlikte otuz bir on iki iki bin yirmi bir yani bu ayın Aralık ayının sonuna kadar gecikme zammı ile birlikte ödemeleri durumunda yapılandırma imkanlarından faydalanmaya devam etmektedirler. Yapılandırmaları bozulmamaktadır. Ee, bu kesinlikle önemli bir durumdur. Bununla beraber taksitlendirme yolunu tercih etmiş olan vatandaşlarımız da olabilir. Bunlar da ilk taksidi yine otuz on bir iki bin yirmi bir tarihine kadar ödeyememiş olan vatandaşlarımız ya da bu tarih itibariyle ilk taksidi ödemiş olmakla beraber e, bugün borçlarını komple kapatmak isteyen vatandaşlarımız için de borçlarımız için de bir fırsat sunmaktayız. Bu da kaçırılmayacak bir fırsattır. Bu da şöyle ki taksitli ödeme planını seçen, taksitli yapılandırmayı seçen vatandaşlarımız bu ay sonuna kadar otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar kurumumuza müracaat etmeleri ve yapılandırmalarını taksitliden peşine çevirtmeleri durumunda ve bu tutarlar da yine bu ay sonuna kadar ödemeleri durumunda e, ana paraya işletmiş olduğumuz yurt içi üretici fiyat endeksi tutarının yüzde doksanında yüzde doksan kadar indirimden yine faydalanmaktadırlar. Yapılandırmaları bozulmamaktadır. E, ve bu kesinlikle kaçırılmaması gereken bir fırsat olarak e, arz etmek istiyorum.
Ee, genel sağlık sigortası hakkında ve genel sağlık sigortası prim borçlarının yapılandırılması ile alakalı bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii. Öncelikle şunu ifade etmem gerekir. Genel sağlık sigortası sistemimiz e, tüm dünyaya örnek teşkil eden, e, hiçbir örneği aslında olmayan, e, tüm vatandaşlarımızı e, kapsayan, hiçbir vatandaşımızı boşta bırakmayan, tüm halkımıza e, sağlık hizmetini sunmaya odaklanmış eşsiz bir uygulamadır. Bunu böyle bir önce ifade etmem lazım. Herhangi bir şekilde çalışması olmayan ya da bakmakla yükümlülük kapsamında bulunmayan kişilere sağlık hizmeti sunmayı amaçlayan bir sistemdir genel sağlık sigortası sistemimiz. E, bu da şöyle oluyor.
yüz yedi lira, iki bin yirmi bir yılı için belirlenen rakamı söylüyorum. yüz yedi lira otuz üç kuruş gibi cüzi bir tutarla bir kişi hem kendisini hem de bakmakla yükümlülük kapsamında ailesini e, sigortalı yapabilmektedir. Peki bu yüz yedi liralık tutarı ödeme gücü olmayan vatandaşlarımız ol- olamaz mı? Tabii ki olur. Biz bunları da unutmadık. Bu vatandaşlarımız için de şöyle bir kolaylık sunuyoruz. İkamet etmiş oldukları ilçelerdeki sosyal yardımlaşma vakıflarına müracaat ederek gelir testi yaptırmaları neticesinde aile içerisinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin bir bölü üçü ve daha aşağısında olduğu eğer tespit edilebilirse bu vatandaşlarımıza da ve bu vatandaşlarımızın bakmakla yükümlülük kapsamında bulunan aile fertlerine de tüm sağlık hizmetlerini ücretsiz olarak sunmaktayız. Ki bu e, baş, sözümün başında belirttiğim gibi e, hiçbir dünya ülkesinde olmayan çok pozitif bir durumdur. E, tabii bir sebeple borçlarını, genel sağlık sigortası bu prim borçlarını ödeyememiş olan vatandaşlarımız da olabilir. Bu vatandaşlarımız için de şöyle bir uygulama yaptık kurumca. Herhangi bir müracaat şartı olmaksızın, hiçbir şekilde kurumumuza müracaat şartı olmaksızın ve faizlerini komple silerek, yani buranın ama altını çiziyorum, faizlerin komplesini silerek biz borçlarını resen yapılandırdık. Kurumca resen yapılandırdık. Ve bu yapılandırmanın da son ödeme tarihi yine çok önemlidir. Bu ay sonudur. Yani Aralık ayı sonu itibariyle bunun ödenmesi lazımdır. Altını çiziyorum. Hiçbir müracaat gerekmedi. Şimdi şöyle düşünebilir vatandaşlarımız, genel sağlık sigortası prim borcum vardı ama ben başvuru yapmadım, acaba faydalanır mıyım? Evet, herkes faydalanıyor. Genel sağlık sigortası prim borcu olan herkes yapılandırmadan faydalanıyor ve bu ay sonu itibariyle borcun komplesini kapatmaları durumunda işletmiş olduğumuz tüm faizi yüzde yüzünü siliyoruz. Bu e, inanılmaz e, derecede faydalı, avantajlı bir durumdur. Kesinlikle kaçırılmaması gerekmektedir.
Ee, Bir süre önce elektronik e, tebligat süreci başlatıldı. Bu konu hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Evet, kurumumuzca yakın zamanda bir elektronik tebligat sürecine girdik. Burada da şöyle bir uygulamamız var. bir on iki bin yirmi bir tarihi öncesinde ve bu tarihten sonra bizim beş bin beş yüz on sayılı yasamızın dördüncü maddesinin A ve C bendine tabi sigortalı olan vatandaşlarımızı, ki buradan kastettiğim aslında şu, A bendi dediğim eski tabirle S S K'lı sigortalılarımız, C bendi dediğimde emekli sandığı mensubu olan memurlarımız. Bu kisvede bulunan sigortalılarımızı çalıştıran gerçek kişiler, tüzel kişiler, kurum ve kuruluşlar elektronik tebligat adresi almak zorunluluk zorun, zorundadır ve e, bu sistemi de kullanmak zorundadır. Böyle bir uygulamaya geçtik. Tabii bununla beraber elektronik tebligat adresi almak zorunluluğu olmayan kişiler, yani bizim o zorunlu tuttuğumuz muhataplar dışında kalan kişiler de isteğe bağlı olarak E-Devlet üzerinden elektronik tebligat adreslerini alabilirler. Tabii bu vesileyle biz e, kurumumuzca işverenlere ve diğer kişilere e, gönderilecek olan tebligatları elektronik posta yoluyla yapacağız. Tabii bu sayede vatandaşlar kendileriyle ilgili gelişmelerden anında haberdar olacak ve yine e, göndermiş olduğumuz te- evrakların tebliğ işlemlerinde e, posta aşamasında oluşabilecek aksaklıkların da önüne geçmiş olacağız.
Peki adres almak için belirli bir süre var mıdır?
Evet, e, çok önemli bir konu aslında bu. Teşekkür ederim değindiğiniz için. E, böyle bir süremiz var. üç aydır bu süremiz adres almak için. Bunu da şöyle ifade edeyim. bir on iki bin yirmi bir tarihi ve öncesinde işçi çalıştıran işverenlerimiz için e, bu süre bir bir iki bin yirmi iki, yani yılbaşı itibariyle bu süre dolmaktaydı. Ancak kurumumuzca biz bir aylık bir uzatma yaptık. Bu uzatmayla beraber e, otuz bir, otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar bir on iki bin yirmi iki yirmi bir tarihinden öncesinde iş çalışan işverenlerimiz elektronik tebligat adresini almak durumundalar. Tabii bununla beraber şöyle bir şey aklınıza gelebilir. bir on iki bin yirmi bir tarihinden sonra ilk defa işçi çalıştıran işverenlerimizin durumu ne olacak diye sorabilirsiniz. Burada da şöyle bir uygulama yapacağız. Bu tarihten sonra, yani bir on iki bin yirmi bir tarihinden sonra ilk defa işçi çalıştıracak ya da işte dört A dört C kapsamında sigortalı çalıştıracak işverenlerimiz sigortalıyı çalıştırmaya başladığı ayın takip eden aydan itibaren üç ay içerisinde yine e, elektronik tebligat adresini alacaklar. Örneğin işte Aralık ayında eğer başlamışsa ilk defa işçi çalıştırmaya, Ocak ayını takip eden işte Ocak, Şubat, Mart üç aylık bir süre sonrasında bu e, şeyi yapacaktır. E, elektronik tebligat alma işini e, sağlayacaktır.
Peki bu e, sistemde uygulama nasıl olacak? Nasıl uygulanacak?
Evet. E, sistem şöyle olacak. Artık e, hemen hemen her kurumda e, elektronik e, imzalı evraklar e, gündemde, e, artık işleyiş böyledir. Biz de kurumumuzca elektronik ortamda imzalamış olduğumuz evrakları kişilerin bize belirtilen elektronik posta adreslerine e, iletisini yapacağız. Bu iletiyi yaptığımız günü takip eden günden itibaren beş gün sonrasında bu tebligatlar yapılmış sayılacak. Tebligatlar yapılmış sayılacak. Tabii şöyle bir şey de akla gelebilir. Peki bunu takip etmek acaba zor olmayacak mı? Hani bir tarafta fiziki olarak bir evrak geliyordu elimize ama diğer tarafta da elektronik posta gelecek, bunu takip edecek miyiz, nasıl edeceğiz gibi sıkıntılar oluşabilir. Ee, bunun için de kişilere şöyle bir şey yapacağız. E-Devlet'e tanımlı olan cep telefonu numaralarına S M S göndermek suretiyle ya da e, elektronik posta adreslerine, yine E-Devlet'teki e-posta adreslerine de bilgilendirme mesajı göndermek suretiyle bu tebligattan da haber edeceğiz. Bu kişilere haberdar olacaklar. Tabii burada S M S'ten bahsetmişken şunu da ifade etmem gerekir.
Vatandaşlarımız E, E-Devlet üzerinden kurumumuza, E-Devlet üzerinden kurumumuz uygulamasına cep telefonu, cep telefonu numaralarını tanımladıkları takdirde örneğin işte şahıs ödemeleri, reçete bilgileri, kesinti bilgileri gibi birçok bilgiye e, bura vasıtasıyla ulaşabilirler. Birçok bilgiye anında haberdar olabilirler. Tabii bu da vatandaşlarımız için e, anında bilgilendirme ve bunun da akabinde hayatlarını kolaylaştıran bir çalışma olarak e, önlerine sunacağımız bir hizmettir. Yani buradan yine tüm vatandaşlarımıza şu çağrıyı da yapıyorum. E-Devlet üzerinden e, kurumumuz hesabıyla, kurumumuz hesabına girerek cep telefonu numaralarını e, kaydetsinler ve biz kurum olarak vermiş olduğumuz hizmetlerle alakalı geri dönüşleri de onlara sağlamış olalım.
E, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, çok teşekkür ederim. E, bu önemli konular, yani bunlar e, süreli, kaçırılmaması gereken konular. Bu konularda e, bilgilendirme, sizin sayenizde bilgilendirme yapıyoruz ve e, vatandaşlarımızı uyarmaya çalışıyoruz. Yine hasreten e, size ve teşkilatınıza e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, vatandaşlarımızı son olarak bu e, önemli günleri, önemli çünkü az bir süremiz kaldı, şurada sekiz gün gibi bir süremiz kaldı. Bu önemli süreleri e, olumlu değerlendirmesini, yani son fırsat olarak değerlendirmesini e, hasreten rica ediyorum. E, çünkü bu yapılandırmalarla beraber biz faizlere, e, borçlara çok büyük e, indirimler, çok büyük kolaylıklar getiriyoruz. Bunlar kaçırılmayacak fırsatlardır. E, teşekkür ediyorum. Herkesi saygıyla ve e, muhabbetle selamlıyorum.